Fotoğrafa baktı, sesi titreyerek sordu, bu resmi nereden buldun? Nerede çekilmiş? İçindekiler kim? Kadın fotoğrafı sıkıca tuttu, parmakları titriyordu, sanki onun ortaya çıkaracağı şeyden korkuyordu. Bunu kendim anlamam gerekiyor, diye fısıldadı. Gözleri solmuş görüntüde unutulmuş bir gerçeğin izlerini arıyordu. O, ne aradığını sorduğunda, cevabı sessiz ama derindi, geçmişimi. Bu kelimeler, sessizliğe ve saklı kalmış sırlara gömülmüş yılların ağırlığını taşıyordu. Asla tamamen yok olmayan bir geçmişin yankısıydı. Belliydi ki onun için geçmiş sadece bir hatıra değil, hala yanında yürüyen bir gölgeydi. Havada bir uyarı asılıydı, neredeyse bir lanet gibi, eğer o adımı atmazsa, eğer önündekine sarılmazsa, çok kötü şeyler olacaktı. Buluşmak bu kadar zor olmamalıydı ama kader sanki onları sürekli sınamak istiyordu. Unutma, dedi adam alçak bir sesle, zirve tek kişiliktir. Kadın başını hafifçe salladı, sesi duygudan titriyordu. Ben zirveyi istemiyorum, dedi. Sadece seni yanımda görmek istiyorum, her zaman. Gözleri yumuşadı, hem umut hem korku doluydu. Eğer düzenli bir hayatımız olsaydı, diye ekledi, kırılgan bir gülümsemeyle, belki bana evlenme teklif ederdin ve her şey tamamlanırdı, Nisan.